Saklanabileceğin hiçbir yer yok Spartalı. Gerçekle arana istediğin kadar mesafe koy. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Olmadığın her şeymiş gibi davran. Öğretmen, koca, baba. Ama asla kaçamayacağın kaçınılmaz bir gerçek var. Değiştiremeyeceğin. Sen her zaman bir canavar olarak kalacaksın. Oyun Karakterleri serisine hoş geldiniz. Ben Mert. Bu seri için kanalımdaki topluluk kısmında açtığım son anketi kazanan Athena ile karşınızdayım. Arkadaşlar ara ara iş hayatım olsun, özel hayatım olsun, yoğunluğa girsem de yoğunluğum olsa da aklım hep sizlerle, çünkü elimden geldiğince vakit buldukça sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. 7,5 ay önce de yüklediğim ilk video ile beraber Oyun Karakterleri serisinin 30. karakterine geldik. Bana şimdiye kadar destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sürekli yeni video bekleyenlerin sabrı için de ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Ama eğer ilk defa karşılaşıyorsak da Oyun Karakterleri serisi, yaratık külliyatı ve oyunlardaki silahlar gibi farklı farklı konseptlerle oyunların sanatıyla alakalı, derin evreniyle, derin lore'uyla alakalı içerikler üretiyorum. Kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ederim. Eminim ki seveceğiniz bir oyun hakkında yeni şeyler keşfedeceksinizdir. Daha fazlasına ulaşmak isterseniz de 10.000 abone hedefime ulaşmak için abone olup beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Çanı da açarak anketleri ve içerikleri kaçırmayın. Bu arada canlı yayınlarda yine sizlerin oyuyla seçilen oyunları oynuyorum. Katılamayanlar olursa diye de canlı yayın geçmişlerini ayrıca bir oynatma listesi olarak paylaşıyorum. Hepinizi beklerim, buyurun gelin. Yine uzun bir giriş yaptım farkındayım ama iyi ki bölümler diye bir şey var. Daha beklemeyelim, Oyun Karakterleri serisi Athena ile devam ediyor. Genellikle Pallas sıfatıyla anılan Athena, bilgelik, savaş ve el sanatları ile ilişkilendirilen ve daha sonra Roma tanrıçası Minerva ile ilişkilendirilen eski bir Yunan tanrıçasıydı. Athena, Yunanistan'daki çeşitli şehirlerin özellikle de adını aldığı Atina şehrinin koruyucusu olarak görülüyordu. Atina Akropolü'ndeki Parthenon ona adanmıştı. Başlıca sembolleri arasında baykuşlar, zeytin ağaçları, yılanlar ve Gorgonian yer alıyordu. Sanatta genellikle miğfer takmış ve elinde mızrak tutarken tasvir edilirdi. Ve Ege saray tanrıçası olan Athena, kökeninden itibaren şehirle yakından ilişkiliydi. Polias ve Polyochus tapınakları genellikle şehrin orta kısmındaki Akropol'ün tepesinde bulunuyordu. Atina Akropol'ündeki Parthenon diğer birçok tapınak ve anıtla birlikte ona adanmıştı. Zanaat ve dokumacılığın koruyucusu olan Athena aynı zamanda bir savaşçı tanrıçaydı ve Promachos olarak, yani savaşın en ön saflarında askerleri savaşa götürdüğüne inanılıyordu. Yunan mitolojisindeki hikayelerin bazı versiyonlarında Athena'nın babası Zeus'un kafasından alnından doğduğuna inanılırdı. Hesiodos'un yazdığı eserde Zeus Athena'ya hamile olan eşi Metis'i yutmuştu. Biraz kulağa garip geliyor ama bu versiyonda Athena önce Zeus'un içinde doğmuştu ve ardından alnından kafasından kaçmıştı. Atina'nın kuruluş efsanesinde Athena ilk zeytin ağacını yaratarak şehrin himayesi için yapılan yarışmada Poseidon'u mağlup etmişti. Athena ayrıca kahramanca çabalarında koruyucu tanrıçası olarak tanınırdı. Kahramanlar Perseus, Herakles, Bellerophon ve Jason'a yardım ettiği inanılıyordu. Bir de Afrodit, Hera ve Athena'nın arasındaki husumet Truva Savaşı'nın başlamasına neden olmuştu. Akalara yardım ettiği İlyada'da, Odyssea'da Odysseus'un ilahi danışmanı olarak biliniyordu. Hatta Romalı şair Ovid'in daha sonraki yazılarında Athena'nın bir dokuma yarışmasında ölümlü Arachne'ye karşı yarıştığı, ardından Arachne'yi ilk örümceğe dönüştürdüğü söylenirdi. Romalı şair Ovid ayrıca Athena'nın genç kadın tanrıçanın tapınağında Poseidon tarafından tecavüze uğramasına tanık olduktan sonra rahibesi Medusa'yı ve onun kız kardeşlerini nasıl Gorgonlara dönüştürdüğünü anlatıyordu. Athena Rönesans'tan bu yana bilgeliğin, sanatın ve klasik öğrenimin uluslararası sembolü haline gelse de batılı sanatçılar ve alegoristler Athena'yı sıklıkla özgürlük ve demokrasinin sembolü olarak kullanmışlardı. Mitolojik arka planından sonra God of War'da Athena, Olimpos Dağı'ndaki tüm tanrılar arasında tartışmasız en bencil olmayan ve en asil olan tanrı veya tanrıç olarak biliniyordu. Kendinden önce herkesi düşünür ve onları önemserdi. Halkını o kadar severdi ve onlara yardım ederdi ki Ares'in Atina kuşatmasında yaşattığı dehşete ve vahşete karşı elindeki tüm imkanları kullanmıştı. God of War 3'te gösterildiği gibi umudun gücüyle insanlığı özgürleştirmeyi amaçlamıştı. Ayrıca ailesini, özellikle de babası Zeus'u da derinden seviyor ve onu kurtarmak için kendi hayatını bile feda ediyordu. Athena'nın insanlığa duyduğu derin sevgi de kendini feda etmesine neden olmuş olabilir. Çünkü Zeus'un ölümü aynı zamanda kendisinin de ölümü anlamına geliyordu. Hatta ve hatta Olimpos'un ve dolayısıyla tüm dünyanın yok edilmesi anlamına da geliyordu. Aynı insanlığa duyduğu derin sevgiyle Athena, Kratos'a da büyük değer veriyordu. Onu bir tanrı olarak yüceltiyor, Olimpos'un gazabından koruyordu. Görevinde ona her zaman yardım etmek ve rehberlik etmek istiyordu ve tüm oyunlarda onun en yakın müttefiki olarak biliniyordu. Kratos'un kabuslarından kurtulmasını çok istiyordu ve Zeus tarafından bağışlanmasının onu kurtaracağını bildiği için Zeus'u ikna etmek için elinden geleni yapıyordu. Kratos intihar ettiğinde dahi yeraltı dünyasında kabusları görmeye devam edeceği için ve Hades tarafından işkence göreceği için onu ölümden kurtarmıştı. Ama Athena'nın kişiliği God of War 3'te biraz değişmişti. Artık kendince nedenlerden dolayı Zeus'un ölümünü arzulayıp Kratos'un intikam arayışını motive etmeye başlamıştı. Kratos Pandora'nın kutusunu açtığında bu motivasyonu kişisel çıkara çevirmişti ve artık onun da Pandora'nın kutusunun içindeki musibetlerden etkilenmiş olması muhtemeldi. Ama bir yandan da hayattayken bu kötülüklerden hiçbiri onun üzerinde görülmemişti. Bu da ölümüne kadar var gücüyle direndiğini gösteriyordu. Ama tabii ki zinciri bir yerde kırılmıştı, mantıksızlaştığını ve kendi üzerindeki kontrolünü kaybettiğini de fark etmeye başlamıştı. Ayrıca bunun üstüne insanlığa bir mesajı olduğunu da iddia etmişti. Onun bu ani açgözlülüğü daha yüksek bir varoluş olması en güçlü olma arzusuyla birleşmişti. Çünkü kötülükler tarafından kendi içinde verdiği savaşı kaybetmeye başlamıştı. Athena'nın bu dönüşümü aynı zamanda kardeşi Kratos'un da hayal kırıklığı yaşaması ve yaşadıklarından sonra tek sevdiği kişinin yozlaşmasıyla umudu insanlığa armağan etmesiyle sonuçlanmıştı. Diğer bir pencereden bakarsanız da Kratos'un insanlığa umudu bağışlaması aynı zamanda onun da içindeki umudu bitirip tüketmesi anlamına geliyor. Athena günün sonunda aklında ne olduğu bilinmeden ama dünyayı yeniden inşa edebilmek ve insanlığın tek güçlü tanrısı olarak onları yönetebilmek için Olimpos tanrılarının hepsinin yok edilmesini istiyordu. Daha yüksek bir astral varlığa ulaşan Athena, Pandora'nın kutusundaki kötülükler nedeniyle planını hayata geçirmiş olsa da artık Yunanistan'da İnsanlığın sonunu getirmeye neden olmuştu. God of War 3'te Athena'nın seslendirme sanatçısı Erin Torpey'in dediğine göre Athena bir tanrı olarak ne kadar dünyaya var gücüyle iyilik yapmaya çalışsa da aslında hep içten içe dünyayı ele geçirmek isteyen birisi. Bu da yine Pandora kutusu videosunda bahsettiğim şeyi destekliyor. Kutunun içindeki musibetler tanrılarda olmayan yeni bir şeyi tetiklemiyor. Zaten o tanrıda açgözlülük bir nebze bile varsa ondan beslenerek Athena'nın içindeki yardımseverlik duygusu, yardımsever bir tanrı olması içindeki küçücük açgözlülüğe karşı yenik düşüyor. God of War 2018'de ise Athena'yı Kratos'un karşısına bir illüzyon olarak çıkarken görüyoruz. O zamanlardan beri de aklımızda tek bir soru var. Athena gerçekten hala yaşıyor mu? Hem evet hem de hayır. Çünkü Athena'nın yalnız Kratos'a görünmesinin nedeni Kratos'un Athena'yı hala zihninde canlandırmasından dolayı olan bir şey. Athena Kratos'un karşısına çıktığında aynı Yunanistan'daki son anlarındaki gibi hala açgözlüydü ve öfkesini koruyordu. Üstüne de sürekli olarak Kratos'a korkunç geçmişini hatırlatıp duruyordu. Kratos'un Athena'yı hala kafasında yaşatması zaten biz oyuncuları da bir ikileme sürüklüyor. Athena öldü ama daha yüksek bir astral varoluşa geçti. O zaman Athena'nın bu formuna ne oldu? Normalde arkadaşlar benim videolarımı takip ediyorsanız ben size kesin net olarak kaynaklardan bulduğum bilgilerle bir şeyler anlatıyorum. Ama Santa Monica bu konunun ucunu açık bıraktığı için kendimce fikrimi bir söylemek istiyorum. God of War 3'te Athena'nın Kratos'a astral formuyla yardım etmesi ve sonunda onu öldürmeye çalışmasının tek sebebi bütün Yunanistan'ın hala yaşamasıyla ilgili olabilir. Nitekim 2018'deki oyunda Kratos'a gözüken Athena sadece Kratos'un zihninde bir illüzyon. Yani Athena yaşıyor yaşamasına ama Yunanistan'daki astral formuyla olduğu gibi değil, Kratos'un kendi zihninin bir ürünü olarak yaşıyor. Kratos'un geçmişinin acısı ve hatıraları onu yaşamak için tutunduğu tek şey olabilir. Valhalla'dan sonra umudun tanrısına dönüşen Kratos kendi geçmişiyle direkt kendisiyle yüzleşti ama zihninden Athena'yı tamamen çıkardığına dair bir şey de görmedik. Eğer öyleyse Athena'yı oyunlarda bir daha görmeyeceğiz demektir. Yok eğer Athena ya Kratos'un zihninde ya da başka bir güce erişerek hayata dönmüşse de Santa Monica'nın ellerinden öpülecek. Derin bir lore, bir hikaye yazmaları gerekecek. Oyun karakterleri serisi, yaratık külliyatı ve bu tarzda daha fazla içerikle karşınızda olmaya devam edeceğim. Bahsettiğim gibi ara ara yoğunluktan vakit bulamıyorum ama emin olun sizlere içerik üretmek için elimden geldiğince çabalıyorum. Bir sonraki oyun karakterini belirlemek için de kanalımdaki topluluk kısmındaki ankete katılmayı lütfen unutmayın. Canlı yayınlarda veya bir sonraki içerikte tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, esenlikle kalın.